Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Brawl Stars'ta savaşçılarımı göstereceğim ve kupamı da görüyorsunuz zaten 5300 geçmiştim ama kupa kaybettim. Bu kupalar çok zor. 22 rütbe yaptım Spike'ı, 600 kupayı geçmiştim, onu da düşürdüm ya. Çok zor bu kupalar bana göre. Arkadaşlar bir daha 600'e çıkaracağım, 650'ye çıkaracağım, 700'e, 750'ye çıkartıp bir de Türkiye sıralamasına girmeye çalışıyorum. 750 olunca gireceğim ama daha çok var ya. Ben bu kupalarda çok zor oynuyorum. 600 yaparsam, 150 kupada kasarsam sonra Türkiye sıralamasına gireriz. Bakalım bakalım. Şöyle yerel yerel, hadi açıl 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 açıl. Aha, baga girdi. Şş, açıl. Heh. Bakın şimdi şöyle, hadi açıl ha. Ha, tamam. Baga giriyor. Arkadaşlar şimdi açıl açıl hadi. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle in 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 in. Ama girsem bile çok aşağılarda olmuş olurum. Aha, bunlar kupa kasmış galiba. Ha yok. Aşağılara doğru iniyor iniyor iniyor. Bakın arkadaşlar. 750'lerde falan. 750'yi geçersem bir de 800'e gelirsem, tabii bu çok zor bir şey. Şu 755'leri geçeyim, yeter bana. Ama zaten ben kupa kasarken onlar da kasmış olacak. Yani ben yine giremeyeceğim. Neyse, moral bozmak yok, çalışacağız. Evet arkadaşlar, 22 rütbe Spike'ım var. Buldum 20 rütbe. 18 rütbe Carl. 17 Daryl. 16 Frank. Bu Daryl, Frank ve Poco'yu yapacağım ya 20 rütbe. Poco'yu belki yapamam. Zaten onunla oynamıyorum.
10 Poco 16, 15 Shelly, 15 Jackie, 15 Rosa, 13 El Primo. Bunları 15 yapacağım o kesin. Brock 13, Dynamike 13, Nita oynamıyorum ya. Bo'yu yaparım 15. Colt'la da az oynuyorum ama Spike alıyor Colt ya. Spike'ın bu kupalarda Colt'a karşı yapabileceği bir şey yok bana göre. 11 Barley, 10 Jessie. Bunlar da 10 yapacağım. 8 rütbede Tick var. 18 karakterim var toplam. 8 bite az kaldı ama tabi kupa kasabilirsem. Ya çok zor bu kupalar ya. Evet arkadaşlar, kulübümü göstereyim. Kulübüm Geceler Buz, 615.664 kupa. Gelin birlikte gelişelim. İlk onanda olanlara kıdemli üye bedava. Katılmak. 3000 kupayı geçerseniz katılabilirsiniz. Yani 3000 kupa da bir şey değil zaten. Yusuf Baba Kulo galiba Pro yazacaktı da yazamamış. Kıdemli üye ama birinci. Başkan şu Otto Bey 1. Tanıdıklarım da var bu kulüpte. 3000 kupayı geçin gelin. Gelişelim beraber. Arkadaşlar. Elmaslarımı biriktiriyorum. Şu an çok az var. Şu yıldız puanını da 2500 yapıp kırmızı şeyi alacağım. Şu kırmızı büyücü barley var ya, onu alacağım. Aşçı Mike 150, Alevli Brock 150, Domuz Binicisi Carl 80, Bandita Shelly zaten almak istemiyorum. Güzel değil bence. Yani güzel de yani ben biriktirmek istiyorum elmaslarımı. Hatta ya çok biriktirirsem mesela 360'ları 400'leri geçerse tabi daha çok var.
Dükkana gelen efsanevilerden alırım. Ama efsanevi falan yoksa ya beklerim ya da günlük fırsatlarda karakter varsa alabilirim. Arkadaşlar böyle işte. Spike'ı yükseltmeye çalışacağım ben. Bir dakika, şey merak ettim. Yerel savaşçılar. Yerel. Hadi ya. Heh. Şimdi Spike'a gel Spike. Şimdi gir. Bakalım kaç rütbe. 31 rütbe. 1019 kupa. Evet. Oh yeah. O zaman bak. Dur. Bayağı yüksek o. Bir dakika ya. Ah, NC No Cihange TM Nies Nos Henge. Colt'a bakalım. Colt'u da yüksek onun. Colt, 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 Colt. Heh. Bakalım kaçıncı? Aha, ikinciymiş. Aa, bir maç daha kazanırsa birinci oluyor. Olur ya. Bence. Bunun koltuğu kaç? Yani Türkiye sıralamasına girmek bile çok zor bir şey. Bu da 30.000 kupa oluyor. 31 rütbe. Spike 28. Spike'ı 25 yapmak istiyorum ya. Yani 25 yaparsam zaten sıralamaya giriyorum. Ama ya çok altlarda kalıyorum girsem bile. Ay. Evet arkadaşlar. Böyleydi. Bu arada Nani dükkanda var. Ama alamıyorum ben. Keşke alabilsem. Zaten alırdım da. Mesela ya ne diyeceğimi karıştırdım arkadaşlar.
Yani Nani'yi alacağıma biriktirebilirdim ya. 210 elması şey olabilirdi. Efsanevi gelebilir. Sandy, Leon falan. Ama büyük ihtimal Nani'yi alırdım. Neyse arkadaşlar, bugünkü ikinci videom böyleydi. Tekrar kupamı yükseltmeye çalışacağım. Belki canlı yayın yaparım. Onu da yükseltirim. Neyse, konuşacağım bir şey kalmadı zaten çok. Hoşça kalın. Görüşürüz.